Herkese merhaba. Sızma testi aşamalarına geçmeden önce arkadaşlar sızma testi çeşitlerinden bahsetmek istiyorum. Yani bu sızma testleri nerelere yapılıyor? Bunu öğrenmiş olalım. Bu sızma testleri fiziksel sızma testi olarak yapılabiliyor. Fiziksel anlamda. Bunun dışında sistem ağ sızma testleri yapılıyor. Bir sisteme ve bir ağa sızma testleri yapılabiliyor. Bunun dışında web uygulama sunucu sızma testleri yapılıyor. Web sitelerine yönelik. Bunun dışında mobil uygulama sızma testleri yapılıyor. Son dönemde bu çok popüler. Yani eğer bir pentester olmak istiyorsanız mobil uygulama sızma testlerini yapabiliyor hale gelmiş olmalısınız. Bunun dışında e, DDoS atak testleri yapılıyor. Sosyal mühendislik testleri yapılıyor. E-posta sunucusu güvenlik testleri yapılıyor. SCADA, E K S zafiyet analizi ve sızma testleri yapılıyor. Yani sızma testleri genel anlamıyla bu şeylere yapılıyor. Web uygulamalarına, mobil uygulama. Bunun dışında burada yer almayan birçok sızma testi daha var. Mesela burada yer almayan kablosuz ağ sızma testleri mesela. Kablosuz ağlara yönelik de çok fazla sızma testleri yapılıyor. Başka burada yer almayan sızma testleri birkaç tane daha var. Burada bahsedilen bunlar. Ee, sızma testleri işte bu şeylere yapılıyor. Bir web uygulamasına, web sitelere, sunuculara, e, ne bileyim mobil uygulamalara. E, mobil uygulamaların peki neyine bakıyorlar? Güven, e, güvenliğine vesaire. E, web uygulama sızma testlerinde peki neye bakıyorlar? Güvenlik açığı var mı? Web zafiyeti var mı? E, başka e-posta sunucusu güvenlik testinde e-postalar güvenli bir şekilde şifreleniyor mu? Ona bakıyorlar. Sosyal mühendislik testlerinde e, o kurumda çalışan kişilerin sosyal mühendisliğe karşı ne kadar bilgili olduğunu ölçüyorlar. DDoS testinde herhangi bir DDoS saldırısına karşı ne kadar güvendeyiz bunu ölçüyorlar gibi gibi sızma testi aşamaları bu aşamalardan oluşuyor. Burada yer almayan birçok daha sızma testi aşamaları var. Bunlardan en bilineni kablosuz ağ sızma testleri. Evet arkadaşlar, bu derste sızma testi çeşitlerinden de bahsetmiş oldum.